Buyurun efendim. Görev başladı.
Anne!
Efendim?
Anne silahım nerede?
Dolapta üst rafta.
Dolapta üst rafta ya Allah. Anne bu değil, diğeri.
Oğlum görmüyor musun? Masanda.
Ha. O zaman oyun başlasın. Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire Max'te La Casa de Papel oynuyoruz. Pop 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 pop. Daha doğrusu La Casa de Papel karakteri olduk abi. Hem gerçek hayatta hem de oyunun içinde görmüş olduğunuz gibi kırmızı tulumumu giydim, maskemi taktım ve oyuna bu şekilde dalış yaptım. Bu arada hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz. Şimdi neden böyle bir şey yaptık? Evet gençler, Free Fire'la La Casa de Papel tekrardan birleştiler. Bu da ne demek oluyor abi? Oyun içerisinde görmüş olduğunuz gibi karakterimde bu tarz kostümler eklendi ve oyuna Aralık ayının başında çok güzel bir oyun modu gelecek. Oyun modu da şu şekilde olacak abi. Kendi paramızı basacağız ve biz o bastığımız parayı koruyup otuz bin puana kadar ulaşıp ardından da oyunu kazanmaya çalışacağız. Oyunun konsepti görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir şey olacak. Ve biz de madem Free Fire böyle bir işbirliği yaptı dedik, bize de böyle kostümler gönderdi. Oyun içinde de bu şekilde de görmüş olduğunuz gibi dalış yaptık. O zaman abi paralı silahımın, kırmızı tulumun ya da maskemin yanına şöyle de bir hareket yapmak istiyorum oyunun içinde. <laughs> Para! <laughs> Ve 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 bu eğlenceli oyun modunu gençler. Hatta dur bakayım. Eh, azıcık da yüzümü görün değil mi? <laughs> Evet, bu eğlenceli oyun modunu eğer siz de oynamak isterseniz tabi zaten bunun normal olarak Free Fire'ımız da var. Açıklama kısmında pa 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 indirme linki var abi. Direkt en başta koyuyorum zaten. Oradan gelip indirebilirsiniz. Ben de ilk defa cosplay yapmış oldum. Bu şekilde oyun oynamanın keyfi birazcık daha farklı oluyor. Biraz garip de hissediyorum kendimi, sanki böyle gerçekten o karakterlerden biriymişim gibi. Şimdi oyun karakterim böyle. E ben böyleyim. <laughs> Tulumumuzu da giydik. Hadi bakalım o zaman yavaştan Free Fire Max başlasın. Ve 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 oyunumuza girdik abi. Görmüş olduğunuz gibi. Baksana abi, silahından paralar çıkıyor. Kulaklık düşme kulaklık. Bu arada şimdi oyunumuz başlıyor abi. Bu arada gençler oyun modundan size birazcık bahsedecek olursam, İki tane takımdan oluşan on dakikalık bir oyunumuz oluyor. Zaten La Casa de Papel'in mantığını biliyorsunuz. on dakika boyunca en çok parayı basıp oyunu kazanmaya çalışacağız abi. Ortada dönen paralar arasından bir yandan para toplayıp bir yandan hayatta kalıp bir yandan da savaşmamız gerekecek. Bu oyun Aralık ayının başında... Aa, dere düştüm.
Siz de bu ve bunun gibi oyunları oynamak istiyorsanız Free Fire Max'i açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Hemen minik çantamı mantamı alayım abi ben. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Minik bir çevre kontrolü. <laughs> Tamam, iyi kötü bir şeyler topladım da hemen patlamayalım abi. Ve evet gençler, dediğim gibi böyle bir oyun modumuz gelecek. Ama oyun modumuz gelene kadar ben kostümümü giydim. <laughs> Hem oyunda hem gerçek hayatta. Bari dedim ki bu oyun modu gelene kadar soygunumuzu biz gelelim, dereceli maçımızda yapalım dedim. Tamam abi, alabildiğim kadar jeton da topluyorum. Güzel loot topladık bu arada. Güzel loot topladık. Hemen şuradan çevreden yanımıza yaklaşan ya da yaklaşmaya çalışan biri yok gibi gözüküyor ama her an her yerden biri çıkabilir abi. Birazcık daha dikkatli oynamamız lazım. Şu an abi buradan çok güzel cover alıyorum. Çevremde biri var mı ona bakıyorum ya. Aa, zıplin geçiyor. Zaten demin lobide abi kıyafetimize bakmıştık. Oyun içinde de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde gözüküyor. Sanki bana böyle bir ekstra şey havası veriyor böyle birazcık daha. Anam, birini gördüm zannettim. Böyle ışıklarda, gölgelerdeki bak şu renk değişimi falan aşırı hoşuma gitti benim. Oy, çıkanlara bak. Abi Groz'u aldım ama almasa mıydım? Neyse almadım. Abi bir şey diyeceğim. Buradan birileri mermileri toplamış bu arada. Büyük ihtimalle de zaten buradan tepeye çıkmıştır. Ağırdan ağırdan birazcık daha yavaş çıksam daha iyi olacak. Şu an karşı tepeyi kontrol ediyorum da. He, araba diyorsun, araba diyorsun. Arabaya binersek bizi yerler. <laughs> Yani çok güzeldi abi. Şu an ona güvenemiyorum. Burada ne var? Oy, seviye dört yelek buldum. Ardından buz tabancası buldum. Oy oy oy, topladım abi. Tamam, çok güzel. Aha. Aha da aha da başladı. Oo, savaşa bak. Şu kayanın oraya cover alayım. Bunlar birbirleriyle kapışıyorlar ama değil mi? Gördüm. Aha, diğeri de aşağıya kaçıyor. Bir saniye. Oo, bana da sıkıyor. Bak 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 bak, yandan gelmiş. Bak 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 bak. Sen bir düş kanka. Senin o... Abi silah... Oo, oo, oo. Bak bak bak, üstüme koşuyor. Reload attım mı? Reload attım. Oy, vurdum kafasına. Diğeri nerede? Tamam, bunu da aldık. Abi hemen kit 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 basmam lazım. Panter koş oğlum. <laughs> Tamam, şu an burayı aldık abi. Birazcık daha şu iç taraflara doğru ilerliyorum. Gene sessiz sakin olan biz olacağız abi. Oy. Lan dur dur, önüme düştü. Gözlerim de bozuk ki, dur bakayım. Oğlum market gelmiş ya. Ben silah düştü zannettim. <laughs> Ufak tefek şeyleri bazen fark edemiyorum. Tamam buradan da çok. A V M mi? Kankam gel. Gel. <laughs> Diğer sevdiğim bir oyun türüne geçtik şimdi. Aman alan geliyormuş. Burada tam alanın şu çizgisinde aynen. Tepeden şey yapacağım bunlara ya. Şu an iki kişi kalmış abi zaten oyunda. Olur ki şu ikisi kapışırsa bana çok güzel bir ortaya meze tabağı çıkacak. <laughs> Arkamı kolluyorum. Hatta sadece arkama baksam yeter gibi, biliyor musunuz? Çünkü aşağıdan aşağıdan biri bana kolay kolay gelemez. Ama biz böyle oynar mıyız? Hayır. Koş ulan. Abi lastiği adam zannettim ya. Dedim A V M ile koşacağım hatta. Bir anda önüme çıkarsa bile scope açıp vururum. Aha gördüm gördüm gördüm. Baba, baba, bana sıkıyor bak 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 bak. Bekle oğlum. Aha üstüme geliyor. Bekle bak sana ne yapacağım. Gel gel gel. Cover'dan bir çık bak, ağacın arkasına geçti. Aa sıkamadım sıkamadım. Al. Dur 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 dur. Lan ne öldüm? <gasps> Her neyse. Oğlum ya herhalde ne oldu biliyor musunuz? Hani o ikisi kapışırken ben çıkıp aradan vuracağım dedim. Evet sanırım onu bana yaptılar. Neyse neyse tamam, en azından derecelimizi de attık da. Asıl olayımız abi bizim aralığın başında gelecek. Evet. Soygun başlayacak. <laughs> Bu yeni gelen oyun modunu gençler siz de oynamak istiyor iseniz açıklama kısmından indirebilirsiniz. Tabi sadece oyun modu değil, görmüş olduğunuz gibi normal bir şekilde Battle Royale oyunumuzu da oynayabiliyoruz Free Fire Max'te ki zaten gelen kostümler, yapılan oyunlarla birlikte çok güzel bir şey oldu. Yukarıdaki savaş da çok iyiydim de altta da birazcık mantıklı oynamam gerekiyordu. <laughs> Neyse videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.